Dedi Adnan Menderes, bu millet Müslümandır, Müslüman kalacaktır. İslamiyet'in bütün icapları yerine getirilecektir. Dedi mi?
Dedi.
Bunun için idam etmediler mi Adnan Menderes?
Evet.
Bana gazete sordu, sabah gazetesi. İki sene evvel mi? Dediler bu Erdoğan'a ne diyorsun? Ben ne diyeyim dedim. Ben dedim üç tane başvekil gördüm şimdiye kadar dedim. Birincisi Adnan Menderes, ikincisi Turgut Özal, üçüncüsü de bu dedim. Bu adam Müslüman mı? Müslüman. İslamiyet'e aykırı bir şey yapıyor mu? İslamiyet'e bütün kuvvetiyle desteklemek, çalışmak istiyor mu? Biz Müslüman mıyız? Müslüman kardeş, kardeşimiz değil mi? Öyleyse vaciptir, farzdır. Biz Müslümanlara, böyle Müslümanları destekleriz. Bu siyaset değildir, bu dinimizin icabıdır. Üstadımız niye Adnan Menderes desteklemişse biz de bu zatı onun için destekliyoruz.